Arkadaşlar merhaba. Bu videomda size dizel partikül filtresi nedir? Ne işe yarar? Tıkalı dizel partikül filtresi yani D P F nasıl anlaşılır? Bunun hakkında bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Ama öncesinde ufak bir ricam var. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, abone sayısının artması insanı mutlu ediyor arkadaşlar. Şimdi size dizel partikül filtresi hakkında bilgi vereyim. Ee, dizel partikül filtresi nedir? Dizel partikül filtresi dizel motorlu araçlarda egzoz gazından çıkan zehir zararlı partikülleri temizlemek için kullanılan bir sistemdir arkadaşlar. Egzozdaki kurum ve diğer partikülleri tutarak çevreye salınımını engeller. D P F Euro dört ve daha üstü emisyon standartlarını karşılamak için gerekli bir teknolojiye verilen addır arkadaşlar D P F. Nasıl çalışır? D P F bal peteği, böyle arı balı peteği bir yapıya sahiptir arkadaşlar. Egzoz gazı D P F'den geçerken partiküller filtre duvarlarına tutulurlar. Filtre doldukça rejenerasyon adı verilen bir işlem başlar. Bu işlemde egzoz gazı sıcaklığı artırılarak tutulan partiküller yakılır ve kül haline dönüştürülür. Kül egzoz gazıyla birlikte dışarı atılır ve böylelikle aracınızın D P F sistemi çalışmasını tamamlamış olur. Şimdi bu D P F aracınızı yüksek devirlerde kullanırken kendi kendine açılır arkadaşlar. Dizel partikül filtresi. Ama şehir içinde kullanınca sürekli yüksek devirlere çıkılamıyor. Dur kalk dur kalk dur kalk, D P F'de açılmıyor. Bu durumda bu iyice tıkanıyor. Yapmanız gereken ya birincisi şöyle arabayı otobana çıkıp yüksek devirlerde kullanmak. Bu her zaman çözüm olmuyor. Sonuncusu ise aracı bir egzozcuya götürüp D P F'yi temizlettirmek gerekiyor. Tıkalı D P F nasıl anlaşılır onu söyleyeyim arkadaşlar ben size. Öncelikle aracınızın gösterge ekranında motor arıza lambasının yandığını göreceksiniz. Ayrıca motorun çekiş gücü çok fazla düşüyor arkadaşlar. E, hatta bazı arabalarda üç bin devirin üstüne bile çıkmıyor. Ne kadar basarsanız basın araba üç bin deviri geçmiyor, iki bin beş yüz üç bin deviri. Boğuk oluyor. Yakıt tüketiminde kesinlikle artış oluyor arkadaşlar. Yakıt öyle bir fazla artıyor ki üç ise beş yakıyor, beş ise sekiz yakıyor aracınız. Yani yakıt tüketimini çok fazla etkiliyor. Egzozcuya gidiyorsunuz. Mesela muayeneye gireceksiniz aracınızla. Egzoz emisyonu yaptıracaksınız. Arabanızın egzoz emisyon değerleri çok yüksek çıkıyor. Egzozdan geçmiyor muayenede arkadaşlar.
Motor arıza lambası yanıyor dedik. Egzozdan kara duman atıyor. Niye? Çünkü o D P F'nin içi sürekli kurum bağlıyor arkadaşlar. O kurum zamanla birike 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 egzozdan çalıştırdığınız zaman siyah duman atmasına neden oluyor. Ayrıca egzoz borusunun etrafında arkadaşlar böyle hani şunu göstereyim ben size. Şurada bakın, bunun D P F'si dolu mesela. Şöyle hani kara yağ birikintileri damlamaya başlıyorsa buradan yağ gibi böyle kurum, hani soba borusu çırparsınız ya, onun tortular gibi tortu başlıyorsa D P F gene tıkanmış demektir arkadaşlar. Bunlar belirtileri arasında. Motor boğuk çalışıyor. Öyle nasıl desem, hani motorun sesi boğuk oluyor, yani uzaktan geliyormuş gibi bizi şey alıyor, ee, ses çıkartıyor motor. Son olarak ise şu: aracınız marş almakta zorlanıyor. Sabahları marş yapmada zorlanıyorsanız D P F tıkalı olabilir. Nasıl temizlenir arkadaşlar? Yüksek sıcaklıkta kendini temizleyebilir. Yüksek sıcaklıkta dizel partikül filtresi temizlisi temizliği tüm araçlarda otomatik olarak yapılır zaten. Sizin bir şey yapmanıza gerek yok. Yüksek sıcaklık olması için aracın motorunun yüksek devirlere gelmesi gerekir. Yani üç bin devir ve üstüne gelmesi gerekir. E siz bunu aylarca sıkışık trafikte kullanırsanız üç bin devirin içine çık, üstüne çıkamadığı için tıkanıklığı da açamazsınız arkadaşlar. Ee, yani iki bin beş yüz devirin üstünde arabayı bir yarım saat kırk dakika kullanmanız gerekiyor. Ve diğer bir yol ise arkadaşlar bilgisayarlı sistem ile temizleme, yani rejeneratif sistemi diyorlar buna. Bir makineye bağlıyorlar arabayı. O makine D P F'nin içini ilaçla birlikte iyice temizliyor arkadaşlar. Yani çalışma şeyi şu şekilde zaten. D P F makinesinin temizliğinin çalışması şu şekilde. Makine sıcak ve soğuk olmak üzere iki aşamadan oluşuyor. üç bin wattlık bir rezistans haznesindeki su yirmi dakika boyunca yirmi seksen beş dereceye kadar ısıtılıyor ve D P F'nin içine gönderiliyor. Motor yardımıyla aspire edilen ilaçlı sıcak su borulardan ve partiküller, partiküllerden geçerek partikül filtresindeki akışkanlığı sağlamış oluyor arkadaşlar. Ee, bunu yaptırmak zorundasınız. D P F'yi boşalttıranlar var. Kesinlikle ve kesinlikle yaptırmayın bunu. Hem aracınıza zarar, hem cebinize zarar, hem de egzozdan geçmez arkadaşlar arabanız muayeneden. Bunlara dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Evet, bu videomda size D P F nedir? Tıkalı dizel, dizel partikül filtresi nasıl anlaşılır? Dizel motor üstünde anlatmaya çalıştım. Hepinize hoşça kalın diliyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Başka videoda görüşmek üzere.